Yazılı dönemlerini hatırla. Hepimiz çalışmayı son geceye bırakıyorduk ve neler neler halledebiliyorduk değil mi? Çünkü her şey yüksek verimi yakalayabilmek için uygundu. Peki bu verimi yakalayabilmek için illa yarın sınavının olması mı gerekli? Kalan günlerde nasıl bu verimi yakalayabilirsin? Hoş geldin, umarım keyifler yerindedir. Her videodan önce bu video sana hitap ediyor mu diye açıklamak zorunda hissediyorum kendimi. Çünkü vaktini çalmak ya da aklını karıştırmak istemem. Ve bu video günler sonra Y K S'ye girecek herkesi ilgilendiriyor. Senden ricam atlamadan ya da ara vermeden izle. Konunun dışına çıkmadan en hızlı şekilde anlatacağım. Sonuna kadar dinlediğinde bir bütün olarak anlayabileceksin. Konuyu yanlış anlayıp yanlış uygulamaman için bu uyarıyı yapmam gerekiyordu. Hızlıca konumuza geçelim. Neden son tarihe yaklaştıkça verimin en üst seviyelere çıkıyor? Öncelikle hormonlarındaki değişiklikler buna sebep oluyor. Bu çok uzun bir konu, buna hiç girmeyeceğim bile. Sadece şunu bil ki vücudun kısa sürede dersleri halletmeye hazır. iki. Erteleme şansın kalmıyor. Sınavın yarın erteleyemezsin. Yarın sınav kötü gelirse seni kötü etkileyeceğini bilen beynin işleri daha da ciddiye alıyor ve yüzde yüzünü vermek üzere şartlanıyor. Yarın sınavdan kötü almaman için çırpınıyor resmen. üç. Hedefin daha da keskinleşiyor. Bugün ya hallettim ya hallettim durumunda oluyorsun. Halledersen mutlu olacaksın. Bunu bilen beynin motivasyonu da sağlıyor. Yani yarın sınavdan iyi alman için çırpınıyor. dört. Ayrıca Parkinson yasası burada devreye giriyor. Bir işi bitirmek için beş gün verirsen o iş beş günde biter. Eğer beş gün yerine beş saat verirsen beş saatte bitirmeye zorlarsın ve çoğunlukla da biter. Yasayı kısaca böyle özetleyebiliriz. Tüm bu sebeplerden dolayı kalan zamanlar geçirebileceğin en verimli günler olacak. Ayrıca birçok konuyu da ilk defa öğrenmiyorsunuz. Örneğin üç yıldır paragraf çözüyorsan üzerinde tam üç yıllık bir yetkinlik de var. Şimdi benim verdiğim bu yazılı örneğini Y K S ile birlikte bağdaştıralım. Çünkü sınavın hemen yarın değil. Belki Y K S'ye gireceğin son gün çalışmayacaksın bile. Y K S bir yazılı değil, hayat düzenini de değiştiremezsin. Tüm bu saydığım etkenlerden en iyi şekilde yararlanmak için çalışırken yarının yokmuş gibi davranıp çalışmaların bittiğinde yarının olduğunu hatırlamalısın. Daha sürecin bitmediğinin, yarın yine çalışman gerektiğinin farkında olmalısın. Bir sonraki gün aynı modla sanki son günündeymiş gibi devam etmelisin. Son olarak bu durumun sende olumsuz bir stres yaratmasına izin verme. Bak dediğim gibi en iyi ayını geçireceksin. Bu verimliliği stres yaparak azaltma. Stresle ilgili bir video da çekeceğim. Abone ol, like at, bildirimleri falan aç. Benim diyeceklerim bu kadar. Kendi akıl süzgecinden geçirmeyi unutma. Görüşürüz.